Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle programımızın bu haftaki değerli konuğu okul kurucusu Abdullah Ergön'le birlikteyiz. Kendisiyle birlikte kurumunda vermiş olduğu eğitimler hakkında konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler. Biraz sizi tanıyabilir miyiz Abdullah Bey?
Evet. İsmim Abdullah Ergön. 1977 yılında doğdum İstanbul'da. İlk orta öğrenimimi İstanbul'da tamamladıktan sonra 8. sınıfta girdiğim sınav sonucunda bu mesleğe ilk adımımı öğretmen lisesini kazanarak atmış oldum. Gökçeada'da öğretmen lisesini okumanın akabinde kimya öğretmeni olarak 2001 yılında üniversiteden mezun oldum. Bugüne kadar öğretmenlik, idarecilik, okul kuruculuğu ve işletmecilik olmak üzere 19. yılımı tamamlamış, 20. yılıma girmiş bir eğitimci olarak hayatıma devam ediyorum.
Evet, peki eğitim kurumunuzdan da biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, ÖZELSİN Koleji olarak devam ettiğimiz okulumuzda, okulumuz 5000 metrekare alan üzerine kurulmuş olan, tamamen modern teknolojilerle donatılmış 52 dersliğe sahip, içerisinde 20'ye yakın farklı atölyesi bulunan, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, yüzme havuzu, buz pisti, 3 farklı kapalı spor salonu bulunan, 450 kişilik konferans salonuna sahip modern bir okul, anaokulundan liseye kadar bir eğitim zinciri halinde yapmış olduğumuz bir kolej.
Hı hı. Peki vermiş olduğunuz eğitimler farklı olarak neleri sunuyor?
Şimdi ÖZELSİN Koleji öncelikli olarak adından da anlaşılacağı üzere sevgiyle insan yetiştirme mottosu üzerine kurulmuş bir okul. Adımızın içerisinde de bu geçmekte. Yaptığımız iş sevgiyle yapılan bir iş ve insan yetiştirmek üzerine yaptığımız bir iş. Bu yüzden inovatif eğitim modelini uyguluyoruz okulumuzda öncelikli olarak. Okulumuzda her öğrencinin özel olduğunu düşünüyoruz. İsmimiz de buradan geliyor. Çünkü her öğrencinin içerisinde özel bir yetenek olduğuna inanıyoruz. Bu yeteneklerin ortaya çıkartılabilmesi adına fiziksel ortamımızı tamamen buna göre şekillendirdik. Bu yeteneklerin ortaya çıkması adına da eğitim modelimizi bu şekilde kurgulamış olduk. Hayatın içinden dil öğrenme metodunu uyguluyoruz.
Ara sınıflarda 14 saate kadar, en az 14 saat olacak şekilde dil eğitimi veriyoruz. Yabancı dil İngilizce. Bunun yanında çift dil eğitimi imkanı sunuyoruz Almanca ve İspanyolca olarak. Yetenek geliştirme programımız dahilinde de branşlaşmış spor eğitimi ve branşlaşmış müzik eğitimi veriyoruz. Branşlaşmış spor eğitimi kapsamında futbol, voleybol, basketbolun yanı sıra tenis, yüzme ve buz pateni eğitim veriyoruz. Branşlaşmış müzik eğitiminde ise amacımız en az bir enstrüman çalabilme yeteneği, öğretisi kazandırabilmek öğrencilerimize. Bunun haricinde de derslerin yanında STEM laboratuvarı, Maker laboratuvarı, zeka atölyeleri, ebru, heykel, resim atölyelerimiz gibi 20'ye yakın farklı atölyede çocuklarımıza normal akademik eğitimin yanında da farklı imkanlar sunuyoruz.
Evet, genç bir okulsunuz. Peki başarılarınız var mı?
İkinci yılımızı tamamlamış olan bir okuluz. Buna rağmen öğrencilerimizin girdikleri akademik sınavlarda il ve Türkiye dereceleri elde ettik. Satranç alanında il ve Türkiye birincilikleri elde ettik. Matematik olimpiyatlarında, ilimizde düzenlenen matematik olimpiyatlarında ikincilik ve üçüncülüklerimiz var.
Peki öğrencilerinizi sınava nasıl hazırlıyorsunuz?
Sınav grubunda olan öğrencilerimiz bizim için özel önemde olan öğrenciler. Bu öğrencilerimize bir yıl içerisinde 1400 saat ve üzerinde bir ders eğitimi veriyoruz. Bu öğrencilerimiz diğer öğrencilerimizden farklı olarak 6 gün eğitim almaktalar. Kişiye özel yayınlar veriyoruz bu öğrencilerimize. Her öğrencimizin bilgi birikimini ölçerek, eksik kaldıkları yerleri tespit ederek onlara özel soru bankaları ve onlara özel kitaplar ayarlıyoruz. Düzenli deneme sınavları yapıyoruz. Sınav mentörü öğretmenlerimizin gözetiminde öğretmenlerimizi bir yıl boyunca takip edip sömestr ve yaz tatillerinde de bu öğrencilerimize ekstra kurslar düzenleyip ekstra eğitimler veriyoruz.
Peki sosyal faaliyetler alanında neler sunuyorsunuz öğrencilerinize?
Sosyal faaliyetler alanında öğrencilerimize yaptığımız etkinliklerimiz bulunuyor. Bunlar bilim şenlikleri yapıyoruz. Bahar şenlikleri yapıyoruz. Farklı yazarları çağırıp kitap etkinlikleri ve yazar etkinlikleri yapıyoruz okulumuzda. Bilimsel ve kültürel geziler yapıyoruz. Farklı yerlere, okulumuzun bulunduğu yere göre.
Psikolojik PDR servisimiz tarafından da farklı etkinliklerimiz öğrencilerimizin burada rahat edebilmeleri için devam etmekte.
Evet. Peki sizi diğer kurumlardan ayıran en belirgin özelliğiniz nedir?
Bizim diğer kurumlardan ayıran en belirgin özelliğimiz bir kere eğitime olan bakış açımız. Binamızın, okul kampüsümüzün bu bakış açımıza uygun olarak yapılmış olması ve aynı zamanda eğitim kadromuz. Bu bizi diğer eğitim kurumlarından ayıran en önemli özelliklerimiz diyebilirim.
Peki pandemiyle birlikte hayatımıza giren uzaktan öğrenmeyi daha etkili hale getirmek için ilkokul öğretmenleriniz ve öğrencilerinizle birlikte nasıl bir yol izlediniz?
Şimdi tabii pandemi beklemediğimiz bir şeydi ama belki de okulumuz ve teknolojiyi uygun kullanmış olmamızın bize ÖZELSİN Koleji özelinde çok büyük faydası oldu. Zaten pandemi çıkmadan önce yetiştirdiğimiz nesilleri geleceğe yönelik yetiştirdiğimizin bilincinde olarak teknolojiyi üst düzeyde kullanıyorduk. Pandeminin olmasıyla beraber yüz yüze eğitim imkanını kaybettik. Uzaktan eğitime geçmek durumunda kaldık. Ama teknolojik altyapımız, zaten kullandığımız teknolojiler buna çok uygundu. Bu yüzden uzaktan eğitim olan dönemde öğretmenlerimiz bir kere zaten bu sistemlere alışıktı. Farklı programlarımızla, bize ait olan programlarla öğrencilerimizle birebir derslerimizi devam ettirdik uzaktan olmak suretiyle. Öğrencilerimiz aynen sınıftaymış gibi 40'ar dakikalık dersler, 10'ar dakikalık teneffüsler olmak üzere evlerinden bu eğitimleri almaya devam ettiler. Keza öğretmenlerimiz de yine okuldaki ders programlarına benzer bir şekilde kendilerine ders programları verildi. Her bir öğretmenimiz sanal sınıflarda diyebilirim. Belki yakın olarak mesafe yakın değildi birbirlerine, birer ikişer metre mesafede değildiler ama internet üzerinden bu derslerini düzenli bir şekilde verdiler. Ben kendim de biri 5. sınıfta, biri 6. sınıfta olmak üzere iki çocuk velisi olarak bunların okulumuzda çok disiplinli bir şekilde, çok düzenli bir şekilde yapıldığına birebir şahit oldum. Velilerimizden aldığımız geri dönüşümlerde de bunun çok uygun, çok düzgün bir şekilde uygulandığından dolayı memnuniyetlerini ifade ettiler. Fiziksel ortam haricinde okuldan uzak kaldıkları düşüncesi çok fazla yaşamadılar.
Evet, Abdullah Bey, öncelikle bu değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Son olarak bizi izleyen ailelere ve öğrencilere neler söylemek istersiniz?
Son olarak Şunu söylemek istiyorum. ÖZELSİN Koleji olarak bu zor ve sıkıntılı zamanları aşacağız. Çocuklarımıza kavuşmanın özlemi içerisindeyiz. Ve burada şunu bilmelerini isterim ki çocukları emin ellerde ve güvenli bir ortamda olacak. Burada çocuklarımıza en ufak bir zarar gelmemesi için de elimizden gelen gayreti göstermekteyiz ve göstereceğiz.
Sevgili izleyicilerimiz, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.